Türkiye Avrupa Birliği'ne girsin mi girmesin mi? Atılan adım bu. Niye? Erdoğan doğru açıklamalar yapıyor. Toplanmışlar, gelmişler bir araya. otuz kırk kişi verilen o bildiriye hayır diyor. İşte yok diğerleri işte dört yüz beş yüz kişi evet diyor. Ya topunuz dese ne yazar? Topunuz dese ne yazar? Hiçbir zaman, hiçbir zaman siz insanlığa dürüst davranmadınız. İnsanlara doğru bakmadınız. Aylan bebekleri Akdeniz kıyılarında sahile vurduğu zaman oradan gidip siz almadınız. Ümran bebekleri siz almadınız. üç milyon, üç buçuk milyon mülteciyi bu ülkede besleyen biziz. Verdiğiniz sözleri yerine getirmediniz. Kapıkule'ye elli bin mülteci dayandığı zaman feryat ettiniz. Acaba Türkiye sınır kapılarını açarsa ne yaparız demeye başladınız. Bana bak, eğer daha ileri giderseniz bu sınır kapıları da açılır, bunu da bilesiniz. Bunu da bilesiniz. Öyle kuru sıkı tehditlerden ne ben anlarım ne bu millet anlar. Bunu da bilesiniz. Ama ne yazık ki ülkemdeki ana muhalefet partisinin başındaki bu bir yaptırımdır, bunu başka yaptırımlar takip edecektir diyerek tehdit ediyor ya, zavallıya bak. Zavallıya bak.